Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Fred Game kanalına hoş geldiniz. Ben ben Fred.
Ne olur?
Bugün Halur yani Bekir'le beraber V S bir ve bir atıyoruz.
Kar karpuzlar.
Bekir'i keseceğim şimdi.
Kes lan. Dur. Lan.
Oh. Aha da aha da zil çaldı. Ok atma ok ok.
Kayboldum.
Olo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 l Bekir gel. E Bekir.
Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Kimseye geç kişi. Abi.
Easy. üç olan kazanıyor bu arada Bekir. O.
Bir kalbim vardı Duygu abi.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz bir tane daha P V P çevirip gelelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bekir'cim yine kesilmeye hazır mısın?
Evet Duygu abi.
Ay bakalım. Bekir kesilmeye hazırsa ben de kesmeye hazırım. Bu arada şunu ikiye alalım. dörde alalım. Şöyle. Neredesin lan Bekir?
Gel lan ortaya. Neredesin?
Bekir ok, ok kullanma.
Tamam ok yasak, tamam artık ok yasak.
Yok ya. Ok kullanabilirsin. Oha!
Tamam.
Oha! Oha! Ay yandı, sen de yandın. Sen.
Yanarak bir kapışma.
Aa yanıyorum. Yanıyorsun Fuat abi.
Ya sen de ok varsa bende de var birader.
Okum bitti. Alalalalala. Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bir tane daha vurma okla. Ah, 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 ah. Öldüm.
Easy peasy. Easy peasy.
Ay, arkadaşlar şimdi alacağız onu. Aa, bu arada benim biraz bilgisayarım kasıyor.
Ok yasak. Duygu abi ok kullanma.
Hayır abi kullanırım.
Ha, kullanma.
Ki...
Neredesin? Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ter, terbiyesiz. Terbiyesiz.
Oha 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 kaç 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 kaç.
Oxpan Show iki bin on altı.
Abi nasıl vuramıyorum? Sana yemin ediyorum lag var bu.
Hı. Girelim diyen sendin.
Alalalala. Ah kaç. Kaç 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 kaç. Üç kalp üç kalp üç kalp. Kaç kalbim var?
Koşamıyorum ki.
Niye?
Bana ne?
Abi geliyor adam. Adam geliyor. Kaç kaç kaç. Vuramayacaksın Bekir bana.
Oha harbi serverda lag var.
Yok.
Sende lag var.
Bende vardır.
Dört tık.
Hop hop. Ortada chest var ha bu arada. Fark ettin mi? Onu açamadım ama ben ya. Fark etmedim oğlum.
Fark ettim fark ettim. Yapıştırdım ağzına. Gel lan dön hadi.
Oğlum dönüp sana direkt açacağım oğlum.
Sen kime renk atıyorsun lan?
Ah kaç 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 kaç.
Ama bir kere adamsan lan.
Kaç. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Ya pezevenk bu.
Ka arkamda mısın?
Hayır.
Şerefsiz F beşten bakabiliyorum. <laughs> Abi ya.
Easy. Easy yaptım Duygu abi. Her türlü aldım.
Yo, üç olan kazanıyor.
Arkadaşlar. Evet.
üç olan kazanıyor.
üç olan demin sen ikiydin.
Tamam.
iki bir kazandın.
Hayır, üç oldum ben de.
Ya Bekir ya Bekir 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 Bekir.
Bak terbiyesizlik yapma bak Duygu abi. Terbiyesiz my friend, terbiyesiz.
Abi ben niye kapışamıyorum? Bu map, bu map çok sıkıntılı cidden. Bilgisayarım kasıyor benim. Videoda izlersin. Abi kendimi yaktım. Öldüm ya.
Katniss!
Kendimi Kendimi öldürdüm kendimi.
Katniss attım Duygu abi.
Hayır kendimi öldürdüm ben.
Katniss attım, en son ben vurdum. Ding sesi de geldi Duygu abi. Katniss G G.
Hayır o en sonunda çalan müzik.
Hayır Duygu abi, hayır en son gelmedi, o kurttan geldi.
Tamam tamam. Ee, on dörde gir. on dörde gir. Tamam başlasın hemen. Hiç videoyu durdurmayacağım.
Duygu abi güzel Katniss yedin.
Evet. Hayır oğlum Katniss atmadın oğlum, ben kendimi yaktım.
Katniss yedim Duygu, Katniss yedim Duygu abi ağlama.
Ha, tamam hadi bakalım. Soralım arkadaşlar. Arkadaşlar Katniss mi yedim ben orada yoksa?
Kendini yaktın, bana ding sesi geldi öldüm.
Tamam o drink di diye şey e, kazanma sesi o.
O maç sonu değil Duygu abi. Ok sesi o.
Ya oğlum maç sonu cidden. Bir dahaki maçta da görürsün. Hadi hadi bak. Hadi bakalım. Adam gibi bir harita olsun. Ah yine mi aynı harita? Değil, benzer ama.
Evet.
Şöyle Bekir. Bekir bir keselim. Bekir keselim.
Bu sefer Duygu abiye salayım ya.
<laughs>
Pezevenke bak. Evet.
Ya bok gibi ok kullanıyorum ya. Ya bitti işte oklarım.
Ölüm lan sana, ölüm sana.
Abi sen ben de gerçekten.
Getir easy.
Oğlum ok atma o o. Ya ok atma oç. <laughs> Yandım yandım yandım.
Sen kimi yakıyorsun Duygu abi? Benim taktiğimi kendime mi öğretiyorsun? Taramalı gibi vururum Duygu Bey. Taramalı taramalı.
Bekir ölmüyorsun Bekir Bekir ölmüyor. Abi adam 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 oynuyor.
İzledim Duygu abi.
Ya sekiz aman Bekir ya biraz salayım arkadaşlar da arkadaş sonra.
Duygu abi ya korkma işte ya. Bilmeyeceğim çok fazla.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ya nerede ya? Buradaymış my friend. My friendimiz buradaymış. Tatlı my friend. Tatlı tatlı my friend.
<laughs> Abi ya. Abi ben hiç ok, dönüp ok atamıyorum ya. Vallahi bende ok sıkıntısı var Bekir. Dur Bekir sana olta atacağım. Abi nasıl olta atabilirim sana? At. Vuramadım mı? Bekir hala arkamda mısın?
Vurdum.
Ben olsam taktik.
Bak sana yardım ediyorum.
Taktik yapardım ben olsam. Abi, abi. F beşten çıkmam lazım acilen.
Of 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 of. Bekir Bekir Bekir'den kaçmamız lazım. Can, canım yok da. Ya Bekir ya öf. Abi ben yemin ediyorum gitmiyor bak, videoda izlersin.
Tamam.
Ya kaçamadım abi. Abi ya lanet.
Easy diyor.
üç iki. Bir. Ya vallahi kasıyor benim bilgisayar. Bu arada ben öne doğru atıyor. Ha tamam. Ama bu ne ya? E, vallahi videoda, videoda izleyeceksin. Şu an adam benim öne gitmiyor. Şöyle git.
Ha orada farklı mı tatlı mı my friend?
<laughs>
Friendly Game kanalıma hoş geldin ya. Oğlum bak.
Oğlum korkuyorum Bekir.
Burada tatlı, tatlı bir my friend varmış duyduğuma göre hikayede.
<laughs> Abi nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun? Söyle.
İsim açık. Odaya kaçtım. Odaya kaçtım.
İsim gitmiyor mu?
Galiba gitmiyor.
Abi bir dakika ya. Ben bilmiyordum o zaman. Ya bir dakika Bekir, dur bir dur bir dur bir dalma. Tamam mı?
Son okumu sikeyim. Son ok.
Ye- yerime geçeyim bir dur. Dur bir dur. Dur gelme. Tamam şimdi gel. Şimdi gel.
Oo!
Hadi lan gel. Yiyorsa gel. Allah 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 Allah.
Ben kime şekil yapıyorsunuz? Terbiyesiz my friend, terbiyesiz, terbiyesiz.
Allah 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 Allah. Vuramadım bana. Sana vuramıyorum. Sana vuramıyorum. Vuramıyorum sana. Sen daha
Easy peasy lemon squeezy.
ya sen de hack açık. <laughs> Hack var. Hack. Tamam son bir tane daha el girelim. Ondan sonra bitsin, tamam mı? Bu sefer seni acayip
Easy peasy lemon squeezy.
altıya gel. altıya altıya. Hadi bakalım. Bekir bu sefer öleceksin abi. Bu arada arkadaşlar e, aşağıda şeyin linkini atarım. E, linkin I P'sini yazarım. Bu server'ın. Premiumsuz bir server. Çok güzel bir.
Arkadaşlar demin bir gol çektik. Yarın yani hafta sonu ya da yarın sizlerle beraber olacak benim kanalımda.
Helal be.
kırk dakika sürdü video.
otuz sekiz.
Duygu bunu sana salacağım.
Hadi lan hadi. Yürü. Adam gibi oyna. Adam gibi bir map gelse ben seni keserim de. Abi bu map'te kesemem ki ben seni.
Galiba biz oy kullanmıyoruz Duygu abi.
Ya bir dakika. Ben seni keseceğim.
Aha dur.
Aferin.
Alo.
Allah Allah Allah. Bekir keseceğim. Bekir keseceğim. Bekir keseceğim. Bekir.
Aha vallahi. Kestim. Kestim be. iki bir. Be- Bekir herhalde mikrofon susturdu. Oh hadi bakalım. Ortalık karışacak şimdi. Bekir neredesin Bekir? Abi ben acayip kötü ok atıyorum ya. Abi okum bitti işte. Abi Bekir yanıyor. Yanıyor. Yan, yansın. Yan Bekir. Bekir, Bekir keseceğiz. Bekir keseceğiz. Bekir keseceğiz. Bekir'in dramı. Bekir'in dramı. Oh be. Bekir'in dramı. Bekir'in dramı. Artık kaybetmeyeyim ya. Şimdi Bekir'i bir daha keseceğiz. Sonra video bitecek ama Bekir hala... Oh! İşte bu. Bekir. Bekir mikrofonu açmadın hala.
Duygu abi Emre yaradı. Pardon.
Oğlum ne yapayım? Kestim mi kestim. Evet arkadaşlar.
Bana götü. Üçü de bana götü Duygu abi. Şimdi ağlama burada.
Tamam tamam sus sus. Mükemmel P V P'mi konuşturdum yine. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, Bekir yine ezdim. İ Pardon.
Duygu abi iki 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 şu an farkındaysan.
Aynen iki iki.
Belki üç iki eline verdim çünkü.
Hayır iki.
Sen iki el kazandın, ben üç el kazandım.
Hayır.
Easy.
dört et.
Easy Duygu abi, easy. Tamam easy.
Tamam tamam.
Korktum.
Ya videoda izlersin. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, aşağıdan Bekirin kanalına da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.